Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. The Long Dark'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım efendim. En sonki bölümde burada kalmıştık ve buradan devam ediyoruz. Bir tane mızrak yapmıştık sanırım. Çantamıza geldi mi bilmiyorum ama şöyle bir bakacağım. Galiba mızrak çantaya gelmiyor arkadaşlar. Görev olarak, görev item'ı olarak mı sayıyor? Aynen, görev item'ı olarak sayıyor ama çantaya gelmiyor. Çünkü burada mızrak olurdu. Yapmıştık biz. Burada mızrak yok. Yatak nerede lan? Ha. Tamam, söndür bunu. Şöyle. Bir dakika ha. beş saat değil de üç saat uyuyalım ya. üç saat uyuyalım arkadaşlar. Yorgunluğumuzu fullleyelim. Yolumuz uzun çünkü. Daha o yolda uyuyacak ya mekan bulamayız biz. Bir part daha uyu. Bir üç saat daha uyu kardeşim. Bir üç saat daha uyu. Heh, tamamdır. Güzel. Şimdik karnını doyuralım senin McKenzie. Şöyle şundan ye bakalım. Oh. Daha var mı kardeşim bundan? Şöyle ucuz olanlardan. yedi yüz ellilerden değil de bir dakika. Şu beş yüzü yiyelim ya. Heh. Afiyet olsun kardeşim. Biraz da su iç. McKenzie bugün bendensin lan. Bugün bugün seni doyuracağım oğlum. Bugün seni doyuracağım. Şu ışığı da aç bakalım. Aferin sana lan. Adam olacaksın. Koşabiliyor musun? Yok, hala koşamıyor abi. Buraları incelemiştik zaten. Buralara bakmaya gerek yok. Buraları geçenki bölümlerde şey yapmıştık. Bu telefon çalışıyor mu? Çalışmıyor. Let's go bebeğim. Şuradan geçelim abi. Karanlık bir zamanda gidiyoruz ama. Dur bakalım. Şunu söndüreceğim ya. Dışarısı o kadar karanlık durmuyor. Bir dakika. Elimize silahımızı alalım. Aha buradaymış lan. A- ayı mızrağı bak buradaymış. Gene biz şu silahımızı alalım. Ama çantada gözükmüyor ya. Neden çantada gözükmüyor bilmiyorum. Çantada bulamadım yani. Demek ki ağırlık yapmıyor arkadaşlar. O yüzden gözükmüyor herhalde. Ne bileyim. Kurt falan olursa abi saldırabilir. Dikkatli olalım. Hava tam gündüz olmamış. Şu... Ah! Ulan baykuş, Allah seni kahretmesin ya. Korktum yemin ediyorum ya. Aa, kaputu açabiliyoruz lan.
Otomobil aküsü. İşe yaramasa otomobil aküleri hurda kurşun için toplanabilir. on beş kilogram ne oğlum? Hurda kurşun ne lan? Hurda kurşun için toplanabilir. Otomobil akü hurda kurşun. Alsak.
Much to carry.
Aa, gidemiyorum. Ağırlık oldu. <laughs> Hareket etmiyor karakter. <laughs> Ulan Allah kahretmesin ya. on beş kilogram ne abi? Dur at gitsin at. Neymiş abi bu? Hurda kurşun. Ha, topla lan. Ha, demir testere gerekiyor. Hurda kurşun ne işe yarıyor arkadaşlar? Bana yorumlarda belirtin lan. Acaba kurşun yapmak için mi yarıyor? Yani kurşun dediğine göre, hurda kurşun dediğine göre kurşun yapmak için işe yarıyor. Oğlum hırlama sesi mi geliyor? Bana mı öyle geliyor? Ben mi kafayı sıyırdım? Bir de şunun arkasına bakayım abi. Bunun arkasında genelde benzin oluyor ama bunda yok gibi. İçinde bir şeyler var mı? İçinde de bir şey yok. Neyse gidelim. Akülerden hurda kurşun yapıyormuşuz. Onu da öğrenmiş olduk abi. Evet arkadaşlar. Tünelin girişine de geldim. Yürü yürü bitmiyor abi. Koşmuyor ya. Yürüyoruz ya. Kesik demiryolu bölgesinden ayrıl. Ayrıl kardeşim ayrıl. Yemin ediyorum anam ağladı yürürken. O aradaki mesafe kısa ama yürüdüğüm için bana böyle uzun gibi geldi mesafe. Bitmedi ya. Yürü yürü bitmiyor gerçekten. Şimdi nereye geldik biz? Harap bataklığa geldik arkadaşlar. Burada keşfetmemiz gereken, daha doğrusu uğramamız gereken iki tane bölge var. Bir tanesi bu. Gizemli Göl Malzeme Zulası. Bunu, bunun yanına gideceğiz. Oradan şuraya gideceğiz. Oradan da bu tarafa doğru yol alacağız arkadaşlar. Harap bataklıktaki işimiz biraz uzun sürebilir. Maalesef. Burada işimiz biraz uzun sürecek gibi. Ama olsun abi. Keşfetmek güzeldir. Aha, kurt var. Beni gördü mü lan o? Bana mı geliyor yoksa? Yok, bana gelmiyor gibi. Bana gelmiyor. İnşallah silah tutukluk yapmaz abi. Çünkü kafasına sıkarım. Lan geliyorsan gel lan. Senden mi korkacağım? Gel lan buraya. Hadi gel koçum gel. Silahımı daha yeni tamir. Bak bir de uluyor ya. Buradan ben onu vururum lan. Neyse en azından korkuttuk. Kaybol lan. Canını bağışlıyorum senin. Lanet pislik. Bak saldırayım maldırayım deme bak o mesafeden. Beni görüp de yanıma saldırmaya gelirsen senin için iyi olmaz.
Bu silah demek ki yakın mesafede etkili ya. Uzak mesafede yani tırt. Pek bir işe yaramıyor uzak mesafede, fark ettiyseniz. Vurmadı bile yani. Ya en azından şöyle bir değdirmesi lazımdı silah mermiyi ama değmedi bile yani mermi. Yorumlarda da birisi şey demiş. Abi e, kurtları öldürmeyip onları korkuttuğun için teşekkür ederim demiş. Ne demek dostum? Yani belli ki bir hayvan seversin. O yüzden mümkün olduğunca öldürmemeye çalışıyorum oyun da olsa. Kötü izlenim bırakmamak için. Ama bunun bir oyun olduğunu da unutma yani. Hani öldürebiliriz de yani. Sonuçta bir, bir oyun oğlum. Bunu bu kadar kafana şey yapmana gerek yok. Takmana gerek yok. Bak şurada da kurt var galiba. Ben mi yanlış görüyorum? Ben yanlış görüyormuşum. Yanlış alarm. Acaba bu gölün üstünde yürüyebilir miyiz? Çünkü bu gölün üstünden yürürsek kestirmeden gitmiş oluruz. Yoksa öbür türlü şöyle gitmek zorunda kalacağız. Bir şansımı deneyeyim lan. Ama koşamıyorum ya. Şurada bak hasır otları var ha. Yiyecek. Ama benim bir sürü yiyeceğim var. Hasır otuna gerek yok. Hava ne derecede? Eksi bir. Güzel. Ağaca bak lan, X-Men'in X'i oluşmuş. X-Men oluşmuş. Baksana, X-Men'in X'i var ya. Aynı o şekil. Vay be. Yalnız elli kilogramda benim bu gölde yürümem imkansız abi. elli kilogramda kesinlikle bu e, göldeki buz tabakası kırılabilir. O neydi lan? Buralarda ayı var mıdır acaba? Aklımda bir, ikinci bir soru da o. Varsa da mızrağımız var kardeşim. Varsa da mızrağımız var. Neredeydi o? Şu mızrağı bir alayım bakalım nasıl bir şeymiş lan. Vay. Vay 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 vay. Yiyorsa gelin lan. Oğlum fırtına çıktı birden bir rüzgar esmeye başladı. Kırılır mı lan acaba burası? Kırılmasın lan, lütfen kırılmasın ya. Büyük bir risk aldık ama. Kırılma lan. Kırılmıyor gibi. Tamam, sıkıntı yok abi. Şu an kırılmadı. Neredeyiz? Az kaldı. Şu tarafa doğru gidersek tam karşıda. Karşıda bir yerde ama böyle dümdüz gidebilir miyim? Yani gölün kırılmasından korkuyorum ya. Eğer göl kırılırsa var ya, sıcaklığım sıfıra düşer. Yorgunluğum azalır. Canım düşer. Yani birçok şey olabilir. Aa, kırılıyor, kırılıyor. Lütfen, lütfen, lütfen. Ay!
Goddamn freezing.
Ağzına tüküreyim ya. İşte bundan bahsediyordum. Şimdi bir daha bunu burada ateş yakmak zorunda kalacağım ya. Şu hızlandırıcı kullanayım bari, dur. Niye yakamıyorum abi? Heh. İşte bundan bahsediyordum ya.
Turned out pretty well.
Bayağı iyi oldu. Kaç derece abi? otuz bir dakika. otuz bir dakika beni ne kadar ısıtır? Bir kömür atayım mı lan? At bir tane kömür at abi. Şimdi bir saat otuz beş dakika. Zaman geçir abi. Bir saat zaman geçir. Heh, tamamdır. Meşalemi de alıyorum. Gidiyorum. Baksana abi, kırıldığı yer gözüküyor. Mızrakta bir sıkıntı yok değil mi? Mızrak kırılmamıştır inşallah. Yok, mızrakta bir sıkıntı yok. Tamam. Bak şuradan şuraya geçeceğim. Burada da kırılma lütfen. Burada kırılma. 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 Sakin ol koçum. A gayret. Güzel. Koşabiliyor muyum? Hala koşamıyorum ya. Ne olursa olsun gölden gitmeyeceğiz arkadaşlar. Bunu anlamış olduk. Eğer üstümdeki eşyalar hafifse belki bir, bir daha denerim ama şu an elli kilogramla göle girmem. Donmuş bu buz tabakasının üstünden asla yürümem. elli kilogramla bir daha. Bak müzik birdenbire sinirimi almaya başladı ha. Beni yatıştırmaya başladı. Kurt sesleri var. Yakınlarda bir yerde. Şunu alacağım. Ateş yakmak için. Bunu da al. Bu elimdeki meşaleyi de atıyorum artık. At kardeşim. Ağırlık kaç? elli bir. Az kaldı. Karnım acıkmış bu arada lan benim. Ee, ne yiyebiliriz? Şş, pastı konsantre süt. Bir tane bundan yiyelim abi. Bozulmaya başlamış çünkü bu. Bunu tüketelim. O su da veriyormuş lan bu. Geri dönüşüme kazandırılmış kutu mu? At kardeşim, gerek yok kutuya mutuya ya. Bende var zaten. elli bir otuz dokuz. Kurdu gördüm bu arada. Ama benim mekanda mı? Yok. Benim önümde değil abi. Benim güzergahımda değil o kurt. Buraya da geleceğini zannetmiyorum. Zula'yı gördüm bu arada. Şurada bir kutu var.
Adamlar buraya kutu saklamış ya. Zula saklamış. Gizli Zula'yı araştır.
There it is. That'll come in handy.
Aha, bu ne lan? Yaban. Yabanda ateş yapmak için tasarlanmış metal bir alet. Çakmak bulduk lan. Hızlandırıcı. Yırtık kar maskesi. Abi efsane şeyler aldım ha. Dur bir dakika dur. Bunu ilk defa görüyorum. Bu maskeyi nerede kullanıyoruz? Oba, efsane duruyor lan. Dur şunu bir onaralım bakalım. Ma Aa, şey gerekiyor lan. Benim kumaş yapmam lazım ya. Neyse bunu şimdilik kalsın. Kullanacağım ama bunu. Bir yerden kıyafet falan bulursam kullanacağım arkadaşlar. Çakmak bu arada neymiş abi? Şu çakmağa da bir bakayım. Bu nasıl bir şey lan? Yabanda ateş yakmak için. Yani kibrit yerine çakmak kullanacağız. Ama bunu doldurmak gerekiyordur lan. Allah Allah. İlginç şeyler bulduk. Ağırlığı kaçmış bunu? sıfır on. Çok da yer kaplamıyor ha. Evet, mekana geldik. Şuradan şöyle geçer mi? İnşallah geçersin. Ha gayret. Güzel. Şimdi şuradan şöyle tırmansam mı ya? Bir daha etrafı dolaşmaktansa. Şöyle tırmanayım abi. Ne olacak sanki? Tırmanır herhalde bizim Mekkanz ya. Ayağını ayağını kıracak gibi duruyor ama. Ha gayretten ayağını kırmazsın ya. Heh. Ulan pek bir şey yokmuş gibi duruyor ama. Yine de bir bakacağım abi. Tamam. Şöyle yavaş sakin koçum. Yüksek pusu yeri. Şuraya çıkamaz mısın Mekkanziciğim? Hadi lan. Çık lan şuraya. Heh. Yüksek pusu yeriymiş abi. Oo, burada çanta var lan. Acaba Astrid'in çantası mı? Yo, burada başka biri ölmüş lan. Burada ceset var abi. Aha, birinci göl kulübesi. Gizemli göl kulübelerinden birinin anahtarı. Vay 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 vay. Gizemli göl kulübesi.
Hope nobody needs this anymore.
Buna artık ihtiyacı yok diyor. Doğru diyorsun Mekkanzi. Aha, yıpranmış kayak bilmem ne diyor lan. Bunu da alayım dur. Aha, zirve gazı. Ulan ne kadar çok şey çıktı. Bu ne? Konserve açıcı. Bu bende var. Tozlu konserve şeftali. Fişeği de alayım. Konserve sardalya alayım abi. Bunu da alayım. Dayı o kadar malzeme toplamışsın. Buraya gelip nasıl öldüm ben onu anlamadım ya. Bir sürü de malzemen varmış senin ya. Burada da kıyafet mi? Oo, bir sürü şey var lan burada. Yün parmaksız eldiven. Parmaksızsa yani çok bir şey yarayacağını zannetmiyorum ama.
I could use this.
elli dört kilogram olduk ya. Ya bu bir, bir işe yaramıyor bence, geç. Şuna bir bakayım. Bu da boş çıktı. Kömür falan olsaydı keşke ama kömür yok. Allah rahmet eylesin dayı. Allah taksiratını affetsin. Başarılı olamamış bir vatandaş daha. Buraya kadar gelmiş. Ama maalesef o kadar erzağa rağmen, yani elinde bir sürü erzak varmış ama burada donarak ölmüş abi. Üzücü. Fırtınaya falan mı yakalandı acaba? Biraz yiyecek yiyelim bu arada. Çalan müzikler de yani insanı başka diyarlara götürüyor hayali olarak. Gazozu da içelim abi. Oh Mekkanzi bendensin bugün. Krallar gibi yaşatıyorum seni. Şu tarafta gösteriyor. Şu tarafa doğru gideceğiz. Şurada bir şey var lan. Orada çanta var. Yoksa o mu? Bence o değil ya. Bu başka bir şey. Bu çanta başka bir şey arkadaşlar. Astrid mi bırakıyor lan bu çantaları buraya? Kimin çantası oğlum? Buradaki çanta ne alaka abi? Burada bir çanta buldum. Ama bu Zula değil, bu başka bir şey. Sırt çantası.
Wonder if this is any good to eat.
Bu yenir mi acaba diyor. Yeniyor oğlum, görmüyor musun? Susatır ama. Öyle yazıyor. Çikolata ve fındık var. Güzel yiyecek bulduk lan. Vallahi yol, yol üstü bir tane yiyecek bulduk. Şu geyik saldırı. İki taneler lan. Bir de iki taneler ya. Saldırır mı acaba? Bence bunlar saldırır ya. Çok yaklaşmayacaksın abi bunlara. Bunlara çok yaklaşmayacaksın. Yaklaşmadığın sürece sıkıntı yok. Bunlar erkek galiba. Çünkü dişilerinin boynuzları daha kısa oluyor. Bunlar erkek olanlar galiba. Nerede bu Zula ya? Bir Zula alacağım diye. Nereden nereye geldim? Bir de bunun dönüşü var ha. Saldırmıyorlar gibi. Şurada bir şey var galiba, Zula o. Orada biri mi vefat etmiş lan? Ne olmuş orada, bir şey olmuş. Aa yok lan. Aa onu biz yaktık. Aa bu ateşi biz yaktık lan. Hatırlıyor musunuz, buraya gelmiştik. Burada ateş yakmıştık. Ulan ben buraya kadar gelmişim. Burada ben Zula'yı görememişim ya. Nasıl görememişim abi? Gözümden kaçmış. O kadar da ge- geldim yani, geçtim buradan. Şu tepede bir yerdeymiş demek ki. Gözümden kaçmış. Ama benim geldiğim zaman da şeydi. Gece vaktiydi yani, akşam vaktiydi. Önümü göremiyordum. Kar fırtınası vardı.
Görememem normal. Yok abi, bunu görmem imkansız ya. Bunu gündüz vakti bile göremezdim lan. Baksana nereye saklamışlar. Yani buraya kadar çıkınca aha ayağımı kırdım. Bu belliydi ayağımı kıracağım. Ayağımı kıracağım belliydi abi. Bunun riskini alarak çıkıyorum buraya. Bu riski aldıydım zaten. Sıkıntı yok abi. Bir dakika. Geldim kardeşim, dayan.
That's what I'm looking for.
İşte aradığım şey.
What have we here?
Yırtık hafif ceket bir kilogram. Alayım. Yırtık uzun yün kaşkol. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bütün kafanı sarabilecek kadar uzun yün kaşkol soğuk havalar için tasarlanmış. Bak bu ilgimi çekti. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bunları kullanırız. Önce şu e, ayağımızı bir tamir edelim. Tamir et kardeşim. Başka neyim var benim? Bir de acım var. Acı olsun abi, ondan bir şey olmaz. Şimdi ne yapacaktım? Bir dakika. Gel bakalım. Esneme lan McKenzie. Esnemenin sırası değil şimdi. Giy diyelim o zaman. <laughs> Tipe bakar mısın abi? Tip ne hale geldi ya. Vay arkadaş ya. Oo! Bayağı bir rüzgar esiyor abi. Bayağı bir rüzgar esiyor. Eksi on yedi normalde hava. Ama ben eksi beş hissediyorum. Kıyafetler sağlam olduğu için. Normalde hava eksi on yedi yani. Soğuk havalarda sıkı giyineceksiniz arkadaşlar. Türkiye'de biliyorsunuz soğuklar geldi. Tipi, kış, kıyamet bir hafta boyunca devam edecek. O yüzden dışarı çıkarken sıkı giyinin arkadaşlar. En az şöyle üç dört kat giyinin yani üşümemek için. Ben geçenlerde bir çıktım abi. Aha. Oba! Ne oluyor lan? Saldırmıyor. Ne oluyor lan?
Ah, not feeling so cocky now, huh? And all it took was for me to go full-on Grizzly Adams.
Hadi.
I'd better get out of here before he comes back.
Oradan atlaması atlayamadı. Götü yemedi. Oradan atlayamadı, götü yemedi. Lanet pislik seni. Gidiş mekanıma pusmuş. Gördünüz mü abi ayıyı? Ama oradan üzerime atlayabilirdi fakat yemedi yani. Atlayamadı. Ulan tam da muhabbetin ortasına tuz sıktı ya. Şey limon sıktı. Tuz ne lan? Limon sıktı yemin ediyorum ya. Nereye gitti şimdi? Bu arkadan dolaşıp gelebilir aslında.
Ama galiba gelmeyecek. Ben arkadan dolaşıp gelir diye düşündüm ama yemedi. Normal bir ayı olsa, gerçek hayatta olsa bu, o ayı hayatta bizi salmaz abi. Arkadan dolaşır, önden gelir, bir şekilde gelirdi yani. Asla salmazdı. Burada salması tuhafıma kaçtı. Ama akıllı bir ayıymış dediklerine göre. Hani zeki bir ayıymış. Belki başka planları vardır, bilemeyiz. Göreceğiz. Bakalım ne, neler olacak ileriki bölümlerde. Şuradan geçebilirsek tabii. Ha gayret. Harap bataklıktan çıkılıyor. Çık kardeşim artık şu, şu mekandan çık artık. Yemin ediyorum işkence gibiydi ya. Oh be. Neredeyiz? Ha şöyle. Evet. En sonunda gizemli göle geldik. Bu gizemli gölde bir tane şurada bir ormanda konuşanlar zulası var. Bir tane şurada göldeki silah sesleri var. Bir de iki tane anahtar bulmuştum geçenki bölümlerde. Bir tanesi birinci göl anahtarı, bir de yedinci göl anahtarı mı ne? Burada da tek göl burası var. Şöyle bakıyorum başka göl var mı diye. Yok. Gizemli göl anahtarı diye iki tane anahtar bulmuştum. Buralarda bir yerlerde e, ev olabilir. İleriki bölümlerde onu araştıracağız. O anahtarları kullanacağız yani. yedi numara ve bir numara diye iki tane anahtar bulmuştum yanlış hatırlamıyorsam. O evleri bulacağım abi. O evleri bulacağım. Mekana geldik arkadaşlar. Kulübeye geldik. İnşallah bizim dayı yaşıyordur. Yani ışıklar yandığına göre, içeride ateş olduğuna göre büyük ihtimal yaşıyor yani. Başkası falan gelmediyse eğer. Büyük ihtimal yaşıyor. Bu arada buralarda ben ayıyla karşılaşırım diye düşündüm ama ayıyla biz tünelin başında karşılaştık. Buralarda karşılaşmadık. Ben daha çok evin buralarında karşılaşırız diye düşünüyordum. Düşündüğüm gibi olmadı. Ama yine de bir bakalım bizim dayı şimdi bu mızrakla ne yapacak? Kendi mi avlayacak? Mızrağı ona mı vereceğiz? Yoksa biz mızrakla ayı avlamaya mı gideceğiz? Ne yapacağız bilmiyorum. Anlayacağız şimdi. Dayıyla konuşunca anlayacağız arkadaşlar. Aç bakalım kapıyı. Şükürler olsun ya. Yemin ediyorum. İşkence gibiydi.
Did you find it?
Oo, selamun aleyküm.
The legend might be bunk, but the spear is real.
Aynen öyle.
Maybe the legend is also real. Let's hope so, for your sake.
Yeah, the bear is definitely tracking me. You have any luck with the radio?
I did. Did you see the lights in the night sky? The aurora?
Evet gördüm.
Well, when that flared up, the radio came to life. Just lit up, started spitting out noise, but it was all gibberish.
Hmm.
Bits and pieces of things. Music, talking. I think it needs more range, a more powerful signal. If we could find a way to boost the signal strength when the aurora's active, we might be able to get a message out.
Antenler.
Let me guess.
Radyo antenleri.
You have an idea.
Huh. You're starting to get it, Mackenzie.
Radyo antenlerine git diyecek.
I was digging through some old geological survey maps.
Those look like military insignia stamped on there.
Focus, Mackenzie! Now, this survey shows a series of radio transponder towers that cross back and forth across Great Bear.
Evet, telsiz kuleleri. Ben de diyorum bu telsiz kuleleri ne işe yarıyor? Bak burada lazım oldu işte.
Now, why would those be there?
Good question. But for another time.
Ama başka bir zamana saklayalım diyor.
We can use these.
Bunları kullanabiliriz diyor.
How?
Each tower has some electronics that'd serve like a signal booster to make sure the message gets to the next relay.
Hmm, kuleden kuleye sinyal göndereceğiz.
Okay.
Well, you get me two, maybe three of those, and I might just be able to rig us up our own signal booster.
Yüzüklerin Efendisi'nde var ya, şeyde Gondor'a sinyal gönderiyorlardı ateş yakarak, onun gibi.
You might, huh? And I guess I need to do this while old Bear decides if I'm gonna become the next chapter in his legend?
Don't be silly. Spence's bear would be long gone by now. That was one hundred fifty years ago.
yüz elli yıl önce. O zaman bu oğlu falan herhalde bu ayı.
Maybe he has, I don't know, genetic memory.
Ridiculous idea. But there's definitely a bear out there, and he's definitely interested in you. You just have to take your chances.
Oğlum ben ne yaptım lan?
Says the guy safely inside the wooden cabin.
Damn it! You think I want to be in here? I need to get a message out, and this might be the only way.
What message? What does this have to do with me contacting my friend?
Aynen öyle lan. Bunu, bana ne oğlum bu mesajdan?
There's more at stake than you and your friend! Please, Mackenzie, get me those boosters. I'll fix the radio, and the first call we'll make will be to Perseverance Mills. I promise.
Tamam, sözü sözü verdiyse sözüne tutacağına inanıyorum lan ben.
Okay, I'm on it. I'll be back with the transponder parts.
Watch your back, Mackenzie.
What do I have to worry about? I have a legendary hundred fifty-year-old demon bear hungry for my blood.
Bence o ayı yüz elli yaşında değil, onun oğlu veya torunu gibi bir şey.
Bullets don't stop him, but I'm armed with basically a medieval weapon, which I'm sure will do the trick. I'm stuck in this winter wasteland where lights in the sky make power flicker and electronics explode, and the only people I seem to meet are all slightly crazy.
Aynen, ben de onu diyorum. En başından beri bunu söylüyorum ya. Ne alaka abi, mızrak öldürecekmiş. Lan vallahi duygularıma tercüman oldu ya.
And this is all after I crashed my plane deep in the wilderness and somehow lost my ex-wife along the way, and I'd really kind of like to find her back.
Aha, eski eşiymiş. Bunu da öğrenmiş olduk.
And don't forget about the wolves.
Kurtları unutma. Hiç unutur muyum? Onlar zaten baş bela.
Let's get on with it.
Onlar zaten tatlı belam. Kaydediliyor. Tuzakçı barakası. Evet. Yeni görev ne abi şimdi? Gürültü sinyali. Kısım üç. Harap bataklıktan her kuleden aktarıcı parçalarını al. Oo, ölme eşeğim ölme abi ya. Şimdilik bölümümüzün burada sonuna gelelim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.